Osmanlı'nın tüm borçlarını ben öderim.
Kudüs paradan kıymetlidir.
Osmanlı'yı dünya devletlerinin karşısında itibarlı kılarım.
Kudüs'ü elinde tutanın itibarı en yüksektedir.
Askerlerinize yeni silahlar, ordunuza yeni tüfekler, yeni toplar bağışlarım.
Kudüs'ü koruyamayan bir ordu sürüden farksızdır. Bu dünyaya dair ne teklif etseniz Kudüs ondan kıymetlidir efendi. Kudüs bizim haremimizdir. Kubbeleri tüm kainatı sarar. Orada okunan ezanlar tüm müminlerin gönlünü ferahlatır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hatırasıdır. Selahaddin Eyyubi'nin emaneti Yavuz Sultan